Ha, aynen kanka, abartmayın.
Aynen kanka, abartmayın. Hadi bakalım bismillah.
Dün ölmekten sıkılıp kaçan değil miydi ya bu?
Ben kaçmadım, ben yapamadığım için.
Ya bir siktir.
Ya yürü lan hadi lan.
We've arrived. A witch lives here.
Hadi bakalım tamam.
We can
Ben sola gideyim, siz sağa gidin.
Aa, biz ben direkt makasın olduğu yere gideceğim.
and bring her back. Be careful. You are not the first team to attempt
Kanka ilk
Agalar bunu şöyle
this.
Siz
açıklayalım.
önce ilk önce
The others
oradakini alın.
kim kim ilk önce kim kim bakalım.
didn't make it out alive. Now go investigate the area.
Direkt git makas al Doğukan.
Makas al bakalım. Agalar biz bu bunu dün oynadık. Yapamadık. Bir tane kala öldük. Yayında oynadım ben. Şu anda
Hayır kanka, işin kötü yanı... Ya bak gelmiş. Kim geldi buradaki makas almaya? Doğukan sensin değil mi o?
Hayır.
benim lan dedim ya oğlum, ben sola gideyim siz ikiniz sağa gidin.
Ya oğlum ben ona gideceğim dedim zaten amına koyayım en başta ya.
Olmaz. Neyse işte biz girdik. İki makasla oyun bitirdi, bitiriyorduk.
Ne demek bir şey olmaz kanka, uğraşacağım amına.
Bu bizim eleman Doğukan yüzünden bitiremedik.
Hayır gidip YouTube'dan izlesene amına koyayım. O an atılabiliyorsa ben atıp gidip YouTube'dan bakardım ama atılabilen bir şey değil.
Ne o ya?
Makas yani atamıyorsun kanka.
Ne ya, anlamadım. Dünkü muhabbeti mi diyorsun?
Evet.
Aga ben aga ben çeşmeyi bulamadım ha.
Çeşme?
Hani çeşme vardı ya, kulübe makas.
Çeşme.
Ya ben ta nereye gittim bak. Geldi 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 beni aldı.
Oğlum niye niye ya? Daha oyun başlamadı ya.
Şaka değil mi kanka ya bu?
Aldı mı?
Aldı.
Kanka şeyin bu sen misin?
Makas da yanımda yani.
Efe bu sen misin?
Kapıdaki benim evet.
Şaka mı oğlum bu ya? Bu
Kanka
Sen nesin?
çok kanka.
çeşme çeşme neredeydi kanka?
Ha, çeşme burada. Hangi çeşme ne amına koyayım? Göl ya. Allah Allah.
Hayır kanka göl değil ya. İlk hani makas bulduğumuz.
Ya senin harbi amını beynini sikeyim ya.
Aga sen kanka. Kafayı yiyeceğim bak, beni delirtiyor ya bu çocuk.
Geç al.
Heh burada.
Ya bir insanın yön duygusu nasıl olmayabilir? Yani nasıl ya? Bir de en başta başlangıçta amına koyayım.
Hayır olmaz da bu kadar da olamaz yani amına koyayım. İki yol var amına koyayım. Üç tane yol var. Bir sağ bir sol bir karşı. Karşına eve gidiyoruz. Ben sola gittim, sen sağa gideceksin amına koyayım.
Hayır bir de şanslı amına koyayım. Abla da gelmiş makası bulmuşum beni alıyor ya. Onun da götünü sikeyim. Gül alamadım üstüne.
Neredesin?
Ha, şu an tekrar makas aldığımız yere gidiyorum.
Sonra düz karşıya gel.
Makasım yok.
Gel doğru gel. Ya ana mekana geri gel yani.
Bak ben ta göletten
Başlangıca geri gel, oradan kayalım. Gergin, gergin, gergin anlar.
ya.
Ben neyim kanka?
Geldim.
Sen şapkalısın, dedesin.
Kadınsın kanka gene. Kısa saçlı kadın.
O ben değilim.
Ayı da Deniz.
Hı hı. Sizsiniz ayağıma.
<laughs> Siz. Saygılar abi, saygılar. Geliyor geliyor.
Geldi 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 beni aldı. Alamadı, gülüm vardı yarram yedi o. <chuckles>
Ya sikeceğim bu karının anasını ama.
Ben tekrar gül bulmaya gidiyorum.
Aga şimdi ne yapıyorduk biz? Ee, agalar olay ne biliyor musunuz?
Kanka cadının saçlarını alacağız.
Bu bu cadı var bir tane. Cadı her an kovalama peşinde de değil yani. Sizi anında orada doğup öldürüyor amına kodum karısı.
Aga bak bu oyunda biz ayrılmayalım ama.
Kanka ayrılma diye bir şey yok.
Kanka ayrıl amına koyayım. Ayrılma diye şey aynen. Saç topla, kıl topla öldüreceğiz. Şu an anahtar bulmamız lazım. Anahtar neredeydi? Aşağıdaydı galiba. Aha.
Bir şey diyeceğim. Bu şey olayı çok saçma ya.
on üç o. on üç o. on üçü geldi.
Bu aşırı yani.
Oo.
Tamam. Saç da aldım.
Ben de aldım. Ya bir siktirin gidin amına koyayım.
Bebek almayacağız kanka. Şu an anahtar aşağıya açmamız lazım.
Aldım anahtarı.
Ne anahtarı?
Kapı anahtarı.
Kapı mı? Gel buraya aç. Burada yarrağı yiyecek biri.
Yok bu ev anahtarı istiyor. O ev anahtarı istiyor.
Tamam orada yarrağı yiyecek biri ama haberiniz olsun da.
Kanka yalnızca orada değil komple sıkıntılıyız ya ben size söyleyeyim. O yüzden hiç takmadan oyunumuzu oynamamız lazım.
Takma lan.
Geldi mesela. Geldi. Geldi gene amına kodum. Ev anahtarı neredeydi Doğukan? Dün almış. Gerçi aynı yerde mi doğuyor?
Bana geldi.
Ben hatırlamıyorum.
Kanka ne s-
Gel abla gel. Amına koyarım senin ha.
alamadı.
Verdim gül eline. Ha buldum, anahtar buldum. Tuvalet ev anahtarını buldum.
Tamam. Tamam. Bana geldi.
Gene geliyor. Beni almasın, beni almasın.
Bana geliyor. Seni aldı kanka galiba. Aşağıda şu an bilmiyorum. Orospu bana geliyor, bana geliyor, bana geldi, bana geldi.
Üste üste.
Amına kodumun orospusu.
Aldı mı seni?
Alamadı. Gülüm vardı da şu an artık gülüm yok.
Kanka çok azgın bu ya. Bir sakin ol amına kodumunu ya.
Kanka gül bul, gül almaya gidiyorum.
Kanka git gül topla.
Ha ben gitmiyorum valla.
Ama işte bu çok sıkıntı ya.
Anahtar var üstümde. Evet böyle böyle iki dakikaya uğraşamayız ya. Öleyim en kötü, anladın mı? Anahtar var üstümde. Oğlum bir peşimde gezme. Siktir git be anahtar ara.
Kanka gerizekalı öl de anahtarını alayım. O yüzden peşinde geziyorum. Gül almaya gitmeyeceğim mi?
Doğru. Kanka gül almak zorundayız bu arada.
Tamam işte. Ölsen anahtarı ben de alacağım. Gül bende var çünkü.
Çünkü sürekli kovalıyor. Şu an ilk etapta bak gene geldi galiba bana. Gel gel gel. Ananı sikim gel. Gene bir şeyleri kapıyor, çarpıyor.
Kanka bu anahtar nerede siktim ya? Yetimhanedeyim.
Kanka, kanka ne yapacağız amına koyayım şu an? Anahtar lazım.
Kanka Efe
Kapı anahtarı lazım şu an. Ben bir ev anahtarıyla
Kapı anahtarı.
sen git gülünü al.
açılacak bir yer var mı ev anahtarıyla?
Kapı anahtarı.
O aşağısı
Evet var kanka, en alt kat var.
Gel.
oyuncak odası.
Kapı anahtarı bende. Ben gidiyorum köpekleri açacağım.
Oraya ev anahtarı mı amına koyayım? Gel gel gel.
Orada ev anahtarı.
Ha bekle kö. Yana geldi, bana geldi.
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 Al.
Tamam ben de değil.
Bok sana geldi amına koyayım, bana geldi. Aç şurayı.
Ben şeyi açıyorum. Oyuncağı açıyorum.
Ya sikeceğim şimdi bu çocuğu ya. Bak her yer kilitli amına koyayım. Çıkamıyorum, kapı anahtarı.
Neredesiniz? Neredesiniz? Bana geldi bu sefer.
Kanka açabildiğin her kapıyı aç.
Geldim. Neredesin? Geldim. Al. Geliyor geliyor geliyor. Korkuyorum ya.
Efe git gülünü al. Git gülünü al kanka.
Kim o? Kim anasın?
Git gülünü al.
Ya git gülünü al koymayayım götüne hadi.
Nerede? Gül nerede amına koyayım? Al bir tane hemen.
Ha, ağaçlara bak.
Oo amına kodumun köpekleri. Gül yok.
Geldi gene orospu.
Geldi.
Gül yok.
Birini alacak.
Bende değil.
Ben de değil.
Doğukan yarrağıydı o zaman. Bende.
Bende de değil.
Bende gül var. Bende sıkıntı yok şu an.
Gel gel.
Bende de gül var.
Deniz gel. Ha Deniz değil Doğukan gel.
Geç aga.
Ben aşağı iniyorum kanka.
Bekle gel açıyorum.
Yapacağım ben. Ya anasını sikim açmamış ki daha amına koyayım.
Geldi.
There has to be an area
Doğukan aldı galiba.
Ben almadı.
where the witch cast her
Açmışım.
Açtım.
spells.
Hadi bakalım kimi...
Girin aga.
Ya öf.
Kim girecek şimdi?
Gülüm var ya. Öf, girdim. Gel amına koyduğumlar orospu gel. Gel bakayım oğlum. Al bakayım benimkini. Aferin aslanım benim. Aa benim hemen koymam lazım.
Tamam.
Ağaç arkamda.
Koy koy koy. Anama biz ağaç almadık ya.
Koydum.
Gel Doğu ağaç alalım gel.
Yaktım götünü sikeyim o zaman.
Ne almadık?
Ağaç almadık amına. Sende varsa bilmiyorum da bende yok.
Ağaç ne kanka?
Yaktım. Astım yani. Şeye de.
Aga benim odada kıpkırmızı yarrağı yedim ya. Ha burada adam oluyor bak böyle gel. Göstereceğim sana.
He burada vardı kanka. Mezarlıkta vardı.
Ha bak bak bunun gibi bak. Kopar gel. Aa yanda var yanda var gel bunu al. Beni kovalıyor gel onu al.
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
Aynı anda yakalım Doğukan gel.
Tamam bekle beni.
Aa bak burada makas var.
Bekle beni.
Vay amına koyayım bizim götümüzü sikeyim kanka.
Eve girdin mi sen?
Girdim girdim aşağı indim. Gülüm var. Bir şeylerle oynuyor. Of gerildim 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 ya.
Kanka.
Koydum suya. Doğukan hızlı gel Doğukan.
Kanka bir şey diyeceğim ama kızmayın. Aşağı nereden iniliyor?
Kanka bütün köpekler burada.
Heh. Geldim.
İn oradan yak. İn oradan suya. Suya koy sonra al az kanka. Doğukan. Suya koyuyorsun bekliyorsun sonra yüzeye çıkıyor alıyorsun atıyorsun.
Bu kim iksirleri içip duruyor amına koyayım? İçmeyin şu iksirleri kanka başta.
Hangi yavşak o?
Sensindir kesin amına koyayım. Kim olacak?
Kim ben ya? Ben değilim ama ben aşağıdayım.
Kanka şimdi suya koydum.
Bekle.
Tamam.
Yüzeye çıktı. Asayım mı?
Bak iksir içmişsiniz kanka.
Az şimdi. Az şimdi.
İçmeyin şunları bak. İçeceğim ben de amına koyayım. iki gram yakalanacaksınız diye bu kadar şey yapmayın ya.
Tamam ben geldim. İndim aşağı. Ay tüy, tüy lazım, tüy lazım. Arkada biri ağaç biri kovalıyor.
Beni.
Ağaç birini kovalıyor kanka.
Beni.
Aldı mı?
Ağaç almam lazım bir daha. Evet.
Sadece yukarıda var. Üst katta var. Banyonun içinde.
Geldi böyle birine.
Amına ağaç beni aldı.
Beni de aldı.
Of çok korkuyorum ya.
Kanka ağaçlar daha korkutucu ya.
Bir köpek bulmam lazım.
Nasıl geliyor bak amına koyduğum ağacı. Biz var ya bütün her şeyi küfrettik. Köpeğe küfrettik, ağacı küfrettik. Aa, o kim o önümdeki Deniz. Deniz beraberiz ha.
Kanka direkt koyuyorum ben.
Koy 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 koy. Gelecek, bekle, aynı anda yakalım. Al eline. Külüm var değil mi?
Var.
Bomba asalım amına koyayım, al.
Ağaç geldi. Son anda şey yaptım var ya.
Bana geldi, bana geldi.
Kanka elimizden almasın.
Almaz almaz az.
Alsın. Direkt yukarı koşuyorum.
Koş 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 koş. Kanka çok çok ağladı bu sefer. Bir şey oluyor, ne oluyor bu bu sesler ne? Ağaçlar geziyor evin içinde amına koyayım.
Ağaçlar. Amına koyayım Doğukan kaç tane astın kanka?
Bir.
Ben astım kanka, ne oldu?
<chuckles> Kaç tane astın kanka? Ananı sikeyim ya. Ev anahtarı gerekli.
Tamam ben bir tane nerede nerede?
Açamıyorum. Dışarı kapıyı açamıyorum.
Ya sikeceğim şu kapıları kim kapatıyor ya?
Bu ağaçlar herhalde bu bizim bu bizim
Ananı sikeyim geldi. Gül aldı. Ananı sikeyim aklım çıktı.
Git gül al git. Açtım kapıyı da git gül al. Açtım gel.
Bir daha geldi. Bir daha geldi. Bir daha geldi.
Bana geldi, bana geldi.
Kanka sen de gül var. Seni alsın.
Beni aldı, beni aldı zaten.
Evet.
beni aldı, beni aldı.
Beni aldı yarram.
Tamam.
Ne anlatıyorsun sen?
Benim de gülüm aldı geri zekalı.
Doğru.
O zaman çok azdı kanka. Ananı sikeyim. Kim aldı o gülü?
Ben kanka sende gül var zaten.
Yok yok. Ha varmış lan amına koyayım.
Allah'ım ya.
Tamam.
Delireceğim.
Bir daha, bir daha geliyor.
Geliyor geliyor. Kendime verdim.
Bir daha geliyor.
Kendime verdim. Kendime verdim.
Bende de gül var şu anda ama köpek bulmam lazım önce. Ağaç beni yavaşlatır şu an.
Ağaç nerede? Benim ağaç bulup atmam ne yakmam lazım.
Kanka ağaç her yerde de.
Geliyor. Doğukan sende var mı? Geldi.
Gül yok kanka bende.
Kanka bana geliyor da. Bende gül var. Benim gül aldı.
Aga bu çok azdı ya.
Abi sikecek belamızı da haberim.
Aşağı iniyorum, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Bana gelir.
Tamam gülüm var.
Bana gelir. Benim gülüm yok, aşağı iniyorum.
Bana şimdi sadece heykel.
Gülüm yok. Ananı sikeyim, gülüm yok ya.
Bana şimdi sadece dal lazım. Heykelden lazım.
Benim de gülüm yok ve yakınımdaymış.
Kanka onlar mezarlıkta oluyor değil mi?
Evet. Ve sıçtık amına koyayım. Gül yok.
Kanka bir tane daha yakıyorum, bir tane daha yakıyorum, bir tane daha yakıyorum.
Kanka yakınımızda. Ya seni ya beni alacak. Ağaca gelen kim?
Bekle var, azdırıyorum onu, çağırıyorum onu, bekleyin, çağırıyorum, dayanın dayanın dayanın. Çağırıyorum, çağırdım çağırdım çağırdım.
Tamam ağaç alacağım. Ağaç bulamıyorum.
Şu an gelemez size.
Aldım ağaç.
Kanka olayı anladım. Ağaçların bir de geri dönme süresi var. Takip ediyorlar ya bizi. Bir de geri dönüp öyle geliyorlar anca.
Kanka yine ağacımı aldı bu benim ya.
Kanka hiçbir şeyim yok. Gülüm yok. Hiçbir şeyim yok.
Kanka aşağı indim. Beni almasın lütfen ya. Ne olur ya.
Gülüm var mı?
Yok.
Kanka bu benim direkt dalımı alıyor. Neden böyle?
Kanka kaçman lazım çünkü adamın üstüne gitme amına koyayım. Ağacı al siktir git.
Kanka beni alabilir. Beni alabilir. Beni aldı. Beni aldı. Sıkıntı yok. Sakinim. Aşağıda kaldı makasım. Neyse yukarıda makas vardı görmüştüm. Kanka bir tane yaktım ama asamadım şeyin içinde.
Aa burada makas buldum lan. Kanka girişte makas var ha. Girişte solda.
Tam maka- makas var. Makasta okey. Sıkıntı yok. Ben gideceğim şimdi hemen dönüşeceğim de.
Köpek de var. Girişte bir sürü köpek var.
Ee,
Bak arabanın olduğu yerde köpek var solda.
kanka bir tanesini yaptım. Şey yapamadım. Kazığa sokamadım.
Kimi aldı?
Beni almadı. Ben şu an şeydeyim zaten dönüşüyorum.
Kafayı yiyeceğim ya harbi.
Tekrar dönüştüm.
Harbi kafayı yiyeceğim ya.
Kanka benim ağaç almam lazım.
Ha, ben de makas alacağım şimdi. Burada makas vardı.
Ağaç var mı ağaç?
Makas vardı burada.
Geliyor.
Geldi. Geldi.
Kanka kaçamıyorsun.
<chuckles>
Ben ağaçtan kaçamıyorum.
Hani sen kaçamıyorsun işte.
Kankacığım ağacın, ağacın süresi var.
O da yok amına koyayım.
Her şeyi toplayacaksın. En son ağacı alacaksın.
Bak hemen peşin ağacı aldığın an peşinden geliyor kanka. Geri ağacın doğması doğması da şey oluyor kanka.
Aynen öyle. Kanka burada bir tane
Aşağı
Tamam bak şimdi her
makas,
seni kovalayana kadar.
şeyimi topladım kanka.
burada makas vardı. Makas nereye gitti?
Bak ağacımı da aldım. Şimdi eve doğru gidiyorum.
Ben aşağı indim.
Gel eve doğru. Koş dümdüz koş. Başka hiçbir yere bakma. Ben de aşağıdayım kanka. Gel hızlı gel Doğukan.
En kötü asarım ya. Makası alamasam bile.
Oğlum burada varmış bir tane. Astım.
Var kanka dedim ya. Makasım bak burada duruyor.
Benim şeyim nereye gitti? Benimki nereye gitti? Kanka benimki gitti amına koyayım ya.
Hı.
Doğukan koy suya koy.
Gelmiştim ya. Neyse.
Benim ağacım gitti amına koyayım ya.
Volkan alacak gene merak etme.
Koy suya. Ben gidiyorum yukarı.
Ben de gidiyorum. Bende şu an hiçbir şey yok. Gül, müm.
İki tane kaldı, iki tane kaldı, iki tane kaldı.
Aşağıda birisini sikecek.
Bana geliyor.
Ananı sikim bana geldi.
Hı.
Yarra yedik. Yarra var ya böyle bak.
Bir tane
Yarra böyle kökünden aldık.
Kanka bu çok bağırıyor ya.
Kökünden içimize.
Kanka kanka dinleyin, bir tane kaldı. Bir.
Bir tane kaldı evet.
Dönüşüyorum.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi.
Dönüşüyorum.
Al beni, al beni.
Dönüştüm, dönüştüm, dönüştüm.
Yarrağımı aldım. Aldım, aldım geldim, aldım geldim, aldım geleyim, geleyim, geleyim. Beni koruyun, beni koruyun, beni koruyun. Arka kapıya gelin, arka kapıya gel.
Kanka umarım ma- ben şu an koruyamam ama beni alması için geziniyorum ortalıkta.
Gülüm yok, gülüm yok. Aşağı inmem lazım. Aşağı iniyorum şu an. Kanka yaktığım zaman bitecek. Yaktığım zaman bitecek. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Ağaç Ama yapacak hiçbir şeyim yok ki.
Kanka amınıza koydum ya.
Ama yapabilecek bir şeyim yok ki.
Yapacak bir şey yok.
Yani yanın Oğlum, kanka yanında olsak bile sana fokus attıysa seni alıyor.
Kimse yok mu oğlum aşağıda? Biri vardı aşağıda. Kimdi o?
Kurtulma şansın yok yani.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Hocamı bir daha o kornaya bir daha basarsan seni dışarı alırım. Kanka bitmişti ya.
Kanne köpek köpek bulamadım.
Bitmişti amına koyayım ya.
Kanka bana geldi. Beni
Ölmeyin, ölmeyin ya. Ölmeyin.
Beni öldür. Ben direkt dönüşeceğim. Ben direkt dönüşeceğim. Göle yakınım, göle yakınım. Ama siyah ekrandayım şu an.
Makasım yok.
Kanka ben de ben ben kanka ben hiç yakalanmadım bu sefer.
Doğukan bir şeyler yapman lazım şu an.
Ha, hiç yakalanmadıysan o zaman bir sürü köpeğinin cartın curtunun olması lazım. Git bir tane, bir tane, sadece bir tane lazım. Kanka ben
Kanka dur ya.
Bana geldi.
Gülümü alıyor kanka, hep gülümü alıyor ya.
ölsem bile
Açamıyorum ya.
amına koyayım, bütün gülleri sen mi buldun?
Kapıyı kapattı. Kap anahtarlar da aşağıda. Yarrağı yedik, evde kaldık.
Kanka ben makası ağaçların olduğu yerin ortasına düşüreceğim. Şu an duruyorum burada Efe.
Bana geldi ya. Al beni ananı götünü sikeyim ya.
Kanka köpek möpek hiçbir şey yok ki yanında, beni alsın diye bak.
Yarram Doğukan komik mi amına koydum. İn aşağı şu anahtarları makası bir şey al. Diyeceğim şimdi ya
Kankacığım
Gerizekalı.
gülüp duruyor amına koydu.
beni, beni dinle. Efe beni dinle.
Kanka sen niye bu kadar agresifsin oğlum?
Ben makası şu an ölüyorum, öldüm. Şeye bıraktım. Bildiğimiz ağaçların olduğu yerin, o arka kapıdan çıktığımız yerin ortasında duruyor makas.
Kanka çıkamıyoruz çıkamıyoruz. Evin kapıları kapalı amına koyayım. Anahtarlar aşağıda. Fareyim evde kaldım amına koyayım ya.
Ben dönüştüm direkt de.
Öldük kanka, bitti o.
Bana
Yok dönüştüm.
Doğukan da aldı.
Dönüştüm de siz. Ben
Kapı açıldı.
beni de al.
de alacak. Beni de alacak.
Açıldı, kapı açıldı.
Beni de alacak.
Arkaya gidiyorum.
Göle gidiyorum.
Çabuk göle gidin. Gül de yok etrafımdaki. Bütün gülleri bu almış amına koyayım.
Geliyor. Geliyor.
Kanka gül göllerin oralarda vardı.
İki saniye daha dayan. iki saniye daha dayan.
Kanka bilinçli olarak şeyde dayanmaya çalışıyorum şu an. Ağaçların olduğu yerde. Çünkü köpek yok, hiçbir şey yok. Gül yok.
Köpek dedim ya, arabaların orada var. Arabanın oraya git. Arabanın soluna.
Beni alsın diye bekliyorum şu an resmen.
Ya evin yakınında da var.
Beni al.
Ev, evin sonunda var. Evin sonunda var. Gel al.
Kanka öldüm, öldüm.
Aldı mı seni?
Makasım aynı yerde, dediğim yerde.
Ne dedin? Ne dedin?
Kanka ağaç almayacak mısın? Bir tek ağaca ihtiyacın yok mu amına koyayım? Ağaçların oraya gel.
Tam makas buldum, makas buldum, makas buldum, makas buldum. Tamam, ağaç alacağım.
Makası oraya bıraktım diyorum sana kaç defa.
Ağaç alacağım, ağaç alacağım, ağaç alacağım, ağaç alacağım. Bir dakika dur.
Doğdum tekrar. Altı üstü bir tane ya.
Ağaç nerede?
Doğukan elli saattir makasım var amına koyayım.
Ağaç nerede?
Nasıl sıçayım ya.
Kanka arka tarafta vardır. Yine beni alacak sanırım. Ben gezin... Bak tam burada duracağım. Tamam mı Efe? Tam burada duracağım bak.
Kanka a buldum, ağaç buldum, ağaç buldum.
Makas burada.
Gidiyorum aşağı. Kılım var, her şeyim var.
Tam ön, önünden gideceğim.
Doğu, doğu, doğu. E, yanıma gel, yanıma gel. Benimle gel. Arkandayım, arkandayım.
Kanka fareyim ben.
Gel.
Fareyim. Don şey yapacağım şimdi.
Geliyor, beni alacak, beni alacak.
Yok oğlum.
Geliyor, geliyor, bende, bende. Çok güzelsin, tamam, çok güzelsin, tamam, çok güzelsin oğlum.
Bende bende. Beni aldı. Beni aldı.
Saniyesinde gelmezse sıkıntı yok.
Gelir. Ben direkt dönüşmeye gidiyorum. Direkt git koşuyorum.
Tamam, suya koyuyorum en azından. Suya koydum en azından, anladın mı?
Hı, tamam. Ben direkt koşuyorum kanka dönüşmeye.
Dönüş, dönüş, dönüş. Geliyor.
Doğukan mı kaldı bir tek? Tamam.
Kanka sakın öldük demeyin bak.
Dönüştü.
Sakın öldük demeyin.
Yok ö- dönüştük ikimiz de ikimiz de dönüştük.
Suya attım. Suya attım. Suyun içinde gelin alın. Gelin alın suyun içinde. Ben dönüşmeye gidiyorum.
Koşuyorum direkt. Direkt aşağıya koş. Bir dakika.
Koş koş koş. Hiçbir şey alma. Hiç hız hız iksiri al koş.
Hep hep beraber direkt direkt aşağı koşalım.
Hız iksiri al koş. Ben dönüşmeye gidiyorum. Yolda yolda şey oğlum bacaklarım titredi amına koyayım. Nefesim kesildi ya.
Kanka yok yok bunun bunun şeyi yok. Bu direkt alıyor. Eve girdiğim anda alıyor.
Kanka aşağıda.
Kanka eve girdiğim anda alıyor kanka bunu.
Dönüş gel hemen dönüş, tamam laf yapma gel gel gel.
Kanka
Son bir tane kaldı bak, gene ölmek istemiyorum.
Bitirdim.
Adamsın lan sen. Taşşağını vallahi koklanır.
Of.
Karısı. Ne oldu lan? Anasını siktimin oğlu.
Ay.
Bekle. Nerede o? Nerede o? Amına koydum. Nerede o?
Bilmiyorum. Burada duruyor. Aldım.
Bakayım.
Aldım.
Nerede o? Nerede o? Deneme katmıyor.
Aşağıdaydım. Ay Allah'ım.
Heh geldim geldim. Hiç şundan da hiç amına koyayım.
<chuckles>
I am waiting for you to bring the witch to the van.
Ha bunu yakabiliyoruz mu acaba?
Minibüs nereden?
Bu suya atsaydık bunu.
Kanka bir önceki gibi bizi arka kapıya çıktık amına.
Arka arka. Gel buradan buradan gel gel. Gel. Arabaya geldi Okan.
Bütün yön bilgim bitti amına koyayım.
Neredesin?
geliyorum arabaya geliyorum.
Hayır şey nerede? Deniz nerede?
Koşuyorum şu anda.
Oğlum de, gel dedim ya sana, niye peşim beni takip etmiyorsun?
Çok yavaşım lan.
Neredesin?
Evin içinde misin?
Geliyorum geliyorum şu an. Yok yok dışındayım. Kanka bir sürü kapı varmış amına koyayım. Hiç bu tarafa gelmedik ki.
Ha ya.
Buradan girdik amına koyayım.
Bakayım bir dur bir dur öyle bir dur öyle bir. Dur bir dur. Amına köpeğine koyarım. Al kuyruk aldım bir tane.
Hıh.
Kızarsa veririz amına kodumu.
Nice. You captured the witch. Let's go.
Nasıl bineceğim?
Yarram arabada bekliyor anca sonra laf yapıyor.
Ha.
Ne?
Ay.
There she is. She has to be one of the strongest entities we've ever captured. We've prepared several dolls and keep her weakened.
Ne diyor?
We are going to need a few more people to keep the headquarters secured. We will contact you when we need you.
Yok ya. Siktir. Amına kodum karısı.
Çok korkuttu bizi ya.
Kaşar ya. Amına kodum kaşarı.
Kanka çok güçlüydü. Gerçekten bu arada şakasız çok güçlüydü.
Saçma amına kodum ya.
Kanka ben ağaç alsam ben ağaç alsam bana kızıyorsunuz da kanka en mantıklı oynayan bendim.
Teleport atıyor.
Efekan'ın arkasından gidiyorum. Adamın gülü yok tamam mı? Bende gül var. Anahtarlar onda.
Kanka oyunun başındayız başındayız ama işte anladın mı?
Bana kanka bana bana bağırıyorsun.
Kanka.
Niye götüne dolanıyorsun diye. Lan gerizekalı ben senin oyunu düşünüyorum aptal. Bir de kanka ağaç alsam ağaç alsam bak bir saniye.
Kanka şöyle bir şey var bak.
Ağaç alsam ağaç ya,
Lafımı bölme.
Lafımı bölme.
sikeceğim ya. Ağaç alsam ağaç yakalıyor. Gül alsam cadı yakalıyor. Zordu kanka yani bu.
Kanka ağaç bak şimdi nasıl olacak biliyor musun? Sana mantığını anlatıyorum. Oyun bitti ama.
<laughs>
Alıyorsun cadının saçını, işte köpek kuyruğunu. İlk bunları buluyorsun.
Kanka öyle yapıyorum zaten.
Bunları bulurken gül sonra o ağacı o ağacı alıyorsun ya, direkt aşağıya koşuyorsun.
Öyle yaptım zaten. Yine yakalıyor kanka.
Ben hep öyle yaptım.
Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum. Evin içinde ya cadı ya, ca- ya cadı ya şey yakalıyor. Ağaç yakalıyor.
İşte ağacın çok az bir süresi var.
Aga bitirdik mi?
Sadece aşağı inmene müsaade ediyor.
Evet. YouTube. Like.